Evet, e, Sayın Çınar, sizle devam edeyim çünkü reklamdan sonra size de veda edeceğiz ama çok soru var burada konuştuğumuz başlıklarda. E, Hürriyet Gazetesi yazarı e, Sedat Ergin'in de e, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri bu işin neresinde gibi böyle bir değerlendirmesi var. Hem o yazıdan kısaca bir not aktarayım. Belki bunun üzerinden size de sormak daha uygun olur. Taliban Rusya'nın terör örgütü listesinde var, Amerika Birleşik Devletleri'nin listesinde yok. Taliban neden Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri'nin terör listesinde değil? Ee, ve Rusya terör örgütü görüyor ama e, temasta böyle farklı farklı denklemler var. E, oradan nasıl değerlendiriliyor? E, Taliban kim yönetiyor Taliban'ı? Böyle sorayım, daha doğru olur.
Açıkçası Taliban'la ilk resmi sıcak diyalog Trump döneminde başladı. Afgan asıllı Amerika'nın Birleşmiş Milletler daimi temsilciliği dahil birçok büyükelçilik yapmış farklı ülkelerde Halilzad adlı e, diplomat ki şu anda da Amerika'nın e, Afganistan özel temsilcisi Trump döneminde atanmıştı iki bin on sekizde ve Taliban'la ilk sıcak görüşmeleri başlatıp geçen sene Ocak ayında Michael Pompeo ile dönemin Dışişleri Bakanı'yla e, Doha'da görüştüren isim. Aslında şu anda fazla ismi ortada olmasa da bütün Taliban'la Amerika'nın veya NATO müttefiklerinin şu süreçte geri çekilmesinin esas kilit adamı Halilzad, Büyükelçi, yani özel temsilci. Ve şu anda hala Doha'da ve hala Taliban'la sıcak bir diyaloğu da devam ediyor. Evet, Taliban'ı şimdi çok karmaşık bir durum. Çünkü Taliban liderliği içinde Amerika'nın terörist olarak adlandırdığı ve istihbarat birimlerince kırmızı bültenle aranan isimler de var. Ve bu isimler şu anda Kabil'in güvenliğinden sorumlu olan isimler. Bu Amerika iç kamuoyunda da tartışıldı. O nedenle Taliban'la sıcak bir iletişim var ama aynı zamanda Taliban içinde kırmızı bültenle aradığınız isimler de var.
Hakkani grubu.
Burada Biden yönetimi Taliban'la çıktıktan sonra da sıcak diyaloğunu devam ettirecek. Böyle görünüyor. Kuracağı hükümete bakacak. Ne kadar demokratik veya insan ve kadın haklarıyla yönelik adımları olur olmaz onlara bakıp uluslararası kamuoyunda baskı yaratmaya çalışacak. Ama aynı zamanda da Biden'a tepkileri de gördükçe Amerikan Kongre üyelerinden bazıları iki bin yirmi iki Amerikan e, Ulusal Güvenlik Bütçesi içine Taliban'ın terörist e, organizasyon olduğuna dair bir maddenin eklenmesi, yani terör ülkesi e, kurumu olduğu ile ilgili e, yeni bir ek madde koyacaklar tasarının içine. E, bu resmi şekilde de açıklandı geçen hafta. E, Afganistan'da görev yapmış gazi bir Amerikalı Kongres tarafından. O nedenle bir kesim Taliban'ı terörist olarak tanıyalım, bir kesim de Biden yönetimi de e, ilişkileri kopartmalı, resmi tanımasak da diyalogumuz kalsın e, düşüncesinde var ve tahminen de Biden yönetimi bu şekilde devam ettirecek gibi görünüyor.
Evet, e, Sayın Pek, ha, Sayın Caşın'ın var. Buyurun Sayın Caşın. Sayın Çınar'a değil mi?
Ee, şimdi e, Ali'ye de bir sözüm var. Ee, şöyle bir şey, e, acaba burada e, Lavrov'un Amerika ile beraber e, biz e, Pakistan'ı da dahil etti, Çin de dahil arabulucu olalım lafına Amerika nasıl bakıyor? İkinci husus, geçen defa da sizinle tartışmıştık, dikkat ederseniz. Acaba Biden'la Putin bu durumu e, Brüksel sonrasında e, İsviçre'de tartıştılar. Böyle bir e, anlaşma var mı acaba? E, yani e, çünkü
Lavrov'un Lavrov teklifinde şey ama Türkiye yok değil mi hocam?
hayır, Türkiye söylemedi. E, böyle bir durumda e, sizin de ifade ettiğiniz gibi Taliban hem Rusya'yla hem de Çin'le bu kargaşa başlamadan önce üst düzey seviyede konuştular, anlaştılar ve e, bir şekilde uzlaşı var.
Yok.
Yani burada e, büyük güçlerin bir kurgusu var. Bu kurguya baktığımızda on bir Eylül öncesinde Sayın Komutanım da e, Yusuf kardeşimizin de söylediği gibi İslamofobya olayı ortaya çıktı. Bundan sonraki sürecin içerisine dikkat edin, iki önemli olay oldu. Bir tanesinde Çeçenistan meselesi söndü. Öbür taraftan da Türkistan'daki olayları dünya görmez oldu. Benim korkum şu, bu Horasan diye nereden hortladığı belli değil şey. E, bence yirmi beş sene bu bölgeyi istikrarsızlaştıracak bir şey. Bu Türk Cumhuriyetleri dahil olmak üzere bizi, İran'ı ve Pakistan'ı çok etkileyecek. Amerika bunu nasıl görüyor? E, Amerika'daki e, düşünce kuruluşlarının veya senatörlerin görüşü nasıl? Yoksa bizim askerler gelsin sonra bakarız mı? Nasıl bakıyorlar?
Şimdi öncelikle hocam Amerika-Rusya konusuna gelirsek Afganistan konusunda ortak sayfada değiller. Zira Biden'la Putin Avrupa'da görüştükleri zaman Amerika şu şikayette bulundu. Sen ki bunu resmi Beyaz Saray'ın açıklamalarında da var. Rusya Afganistan'daki Amerikan askerlerinin başına ödül koyuyor. Yani teşvik ettirici istihbarat raporlarını Putin'e sundu.
Evet, evet, evet.
O nedenle o nedenle Biden'ın Putin'le Afganistan konusunda aynı sayfada olması veya güven ilişkisinin olması söz konusu değil. Zira Başkan Biden son iki haftada yaptığı açıklamalarda Rusya ile Çin'e değinerek bizim burada olmamız, milyarlarca dolar harcamamız Rusya ve Çin çok mutlu oluyordur. Yani bir bataklık sonuçta, dünya kadar para harcıyorsunuz. En çok sevinenler Çin ve Rusya diye konuşmalarında geçirdi. E, tabii ki Çin'in şu anda altyapı yatırımları dahil Taliban'la bir e, fırsatçılık da göstererek Çin'in burada büyük bir adım atacağı bekleniyor. Ama Amerika şu saatten sonra, yani ben otuz bir Ağustos'ta veya tahliyeler bittikten sonra E, Rusya mıdır, Çin midir artık o alanda ekonomik, ticari ne anlamda Taliban'a destek verecekleri çok umrunda değil ama takip edecek. Yani Afganistan'da sahada istihbarat faaliyetine devam edecek Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri zaman zaman DAEŞ, Horasan hedeflerine hava operasyonları da yapacak.
Ali,
Ee,
Sayın Çınar, son üç dakika size.
Ali, Ali,
Sayın Pekin de eklemek istiyor. Sayın Pekin, bir, benim bir sorum var.
tamam.
Sayın ardından size hemen geleyim. İkisini birleştirip Sayın Çınar'a soralım ve Sayın Çınar cevaplasın. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a DAEŞ'le mücadele kapsamında da e, soru yöneltildi uçakta gazeteciler tarafından.
Evet, evet, evet.
Ee, bir aktarayım, bunu da Amerika Birleşik Devletleri açısından da değerlendirelim.
Amerika ile çalışırız diyor.
Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Donald Trump'ın DAEŞ'i devirdim açıklaması için bu açıklamayı hiç doğru bulmuyorum. Amerika DAEŞ'i bitirmedi. DAEŞ'e karşı kararlı mücadele eden tek ülke Türkiye'dir dedi. Ee, bu konuda Amerika Birleşik Devletleri ile adım atılabilir mesajı da verdi. Ee, DAEŞ Horasan'la mücadeleyi sürdürelim diye de Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekledi. Sayın Pekin, sizin de sorunuzu alalım, birleştirip soralım.
Ben, ben şunu söyleyeyim. Ee, yani bu beşinci maddeyi söyledim ya, beşinci maddeyle oraya gitti NATO ve hiç söylemiyordum. Aslında kaybeden NATO. NATO e, bu terörle savaşı kaybetti.
Elbet. Söyledik komutanım.
Bunun etkileri ne olacak?
Söyledik.
Orada neler söyleniyor? Türkiye'de neler olabilir? Avrupa'da neler olabilir? Buna bakmamız lazım. E, Atlantik İttifakı'nın e, ortakları, Avrupa ortakları bu konuda ne diyor?
evet, e, Göksu Hanım, sorunuza e, gelirsem ilk sorunuz neydi?
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a DAEŞ'le mücadele sorusu soruldu uçakta gazeteciler tarafından. Ee, tek mücadele eden Türkiye'dir ifadesini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri açısından Donald Trump'ın DAEŞ'i devirdim açıklaması için bu açıklamayı hiç doğru bulmuyorum. Amerika DAEŞ'i bitirmedi. DAEŞ'e karşı kararlı mücadele eden tek ülke Türkiye'dir ifadesini kullandı ve bu konuda Amerika Birleşik Devletleri ile e, bir adım atılabilir mesajı da verdi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Amerika Birleşik Devletleri açısından bir değerlendirme, açıklama geldi mi DAEŞ'le ilgili?
Bu açıklama gelmedi ama ben açıkçası Türkiye'nin e, Amerika ile DAEŞ konusunda çok e, ortak e, çalışacağını, tabii ki terörle mücadele beraber NATO çerçevesinde çalışıyorlar ama Suriye'ye baktığımız zaman niye Amerika'nın altı yüz yedi yüz askeri Suriye'de ve Y P G P K K ile beraber Amerika diyor ki DAEŞ Suriye'de bitmedi, ben Y P G P K K ile DAEŞ'i hala bitirmeye çalışıyorum diyor. Böylece zaten Trump'ın e, tamamen e, söylediğini çürütmüş oluyor aslında Amerika şu anda yaptığını. Yani Amerika ile Türkiye Suriye'de DAEŞ konusunda anlaşamazken ve Amerika bir terör örgütüyle DAEŞ'e karşı mücadele ederken E, diğer ülkelerde nasıl mücadele edecek? Büyük soru işaretleri var. Ben açıkçası e, çok imkan vermiyorum e, Suriye'de olanları gördükten sonra. Ama ortak istihbarat ve teröre karşı genel uluslararası boyutta NATO içinde olur. Değerli komutanımın dediklerine katılıyorum. Yani biz burada veya bazı uzmanların Amerika yenildi. Amerika bu şekilde bakmıyor. Yani sahada olan birisi olarak Amerika başarısız olduğunu kabul ediyor. Amerika Pentagon'un raporlarında daha geçen hafta yüz kırk sayfalıda e, kabul etti. Amerika'nın Afganistan'da başarısızlığı ve neden istediğine ulaşamadığı ile ilgili başarısızlık ve fiyasko olduğunu kabul ediyor ama yenilgi olduğunu kabul etmiyor. Bunun içine NATO'yu da almak lazım. Yani Türkiye dahil NATO ülkeleri de Afganistan'a girdi ve uzun süre kaldı. Bizim de on beş şehidimiz var baktığınız zaman. O nedenle NATO'nun aslında bir kendini geri çekip Amerika'nın her dediğini yapan bir NATO olmaması lazım. Yani Amerika'nın hızlı acelesiyle zaten bu tahliye kaosu da yaşandı. İşte İngiltere çıktı, diğer ülkeler de bir anda çıktı. Avrupa liderleri zaten eleştirdi. Ee, çok böyle plansız
Üstelik, e, üstelik e, müttefikleriyle görüşmedi Amerika bu konuyu yaparken.
Peki.
Yapa, evet ama aynı Biden ben NATO ile ve müttefiklerle her işi yapacağım dedi. O nedenle genele baktığınızda şu anda Biden sekiz ayda dış politika ile ilgili istediklerini yapamadı, hala oturtamadı. Biz bile çoğunu bilmiyoruz. Dış, yani Obama'nın devamı olduğunu biliyoruz ama dış politikada şu anda hangi ne adımı nasıl atacağı gibi bir plansızlık var.
Evet.
Ee, yani toparlamak istersem e, Göksu Hanım, Amerika, evet.
Ee, bir cümle reklama gitmem gerekiyor. Size de veda edeceğiz Sayın Çınar. Buyurun.
Amerika e, şu anda otuz bir Ağustos'tan sonra e, yakinen artık takip edecek Taliban'ın atacağı adımları ve terörle mücadeleye ufuk ötesi operasyonlarla müdahale edecek.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Dış politika analisti Ali Çınar bize Amerika Birleşik Devletleri'nden, Washington'dan bağlandı. Sayın Çınar'a katkılar için teşekkür edelim.